Merhabalar, ben Hüseyin Özdemir, Yalova Kent Konseyi Engelli Meclisi Başkanıyım. Bugünkü konumuz geçtiğimiz hafta Farkındalık Günü de olan altı Ekim Dünya Serebral Palsi Farkındalık Günü üzerine konuşacağız. Bu hastalık üzerine, hastalığı olan bireylerin, serebral palsili bireylerin çektiği sıkıntılar üzerine konuşacağız. Öncelikle serebral palsiyi tanımlamak isterim. Serebral palsi beyin hasarı demektir. Aslında Türkçeleştirilmiş hali. Bireylerin doğumdan önce, doğum esnasında ya da doğumdan sonra travmatik olarak ya da farklı hastalıklara bağlı olarak beyninin bazı bölgelerinde, özellikle hareket alanında meydana gelen hasarlardır. Çocukluktan ele alacak olursak serebral palsili bireyler hayatlarının her aşamasında farklı zorluklar yaşarlar. İşte bebekliklerinden tutun, işte yutma problemi yaşayabilirler, efendim kaslarının kasılması dediğimiz, bunun tıbbi adı spastisitedir. Bu konuda çok ciddi sıkıntılar yaşarlar. Sonrasında bu omurga eğriliklerine, skolyoza dönüşebilir ve diğer organlarda tehdit edecek boyutlara ulaşabilir. E burada hem serebral palsili bireyler hem de onlardan sorumlu olan aileleri hayatları boyunca belli dönemlerde belli sıkıntılar çekmektedir. Biz bu sıkıntıların farkındayız birçok alanda. Nedir? En başta sağlık, en başta ulaşım, erişilebilirlik, bunun yanında eğitim ve diğer faaliyetlerde birçok sıkıntılar çekmektedir. Toplumsal açıdan da baktığımızda toplum açısından kabullenilme noktasında özellikle çocukluk dönemlerinde çok sıkıntı çekmektedir aileler. Nedir? Bir parka gittiğinde tekerlekli sandalyeyle ya da pusetle gittiği zaman çocuğun yaşına göre orada sanki çocuğun çok farklı bir yerden gelmiş gibi, uzaydan gelmiş gibi bakışlar üzerine toplanması, aileleri ciddi manada rahatsız etmekte, çocukları bir doğal mobbing ortasında bırakmakta ve buna bağlı olarak da bu sefer aileler ve çocuklar da içe kapanmak durumuna geçmekte. Yani bunu geçmişten ele alacak olursak, şimdi bu konuyu kısmen açtığımızı düşünüyoruz ama bundan yirmi sene öncesine gidelim. Çok uzağa gitmeye gerek yok. Bu çocuklarımız evlerden çıkartılmıyorlardı. Birçok noktada aileler çekiniyordu topluma karışmaktan, bu çocuklarla beraber görünmekten ya da yetişkin C P'li hastası olanlar çoğunlukla hiçbir şekilde dışarıya çıkmaktan hep genelde çekiniyorlardı. Ama şimdi bugünümüze geldiğimizde bunu kısmen aştığımızı söyleyebiliriz. Bu noktada tabii ki devlet politikalarının etkisi var, ilgili S T K'ların, üniversitelerin, okulların, ama yeterli midir geldiğimiz nokta diyecek olursak hayır, yeterli değildir. Bu insanların hayatını kolaylaştırmamız gerekmektedir birçok alanda. Eğitimde, sağlıkta, erişilebilirlikte, kültür sanatta, aklınıza gelebilecek normal insanların olduğu her yerde. Bu yüzden serebral palsi evet bir hastalıktır, bir farklılıktır ama biz farklılığın farkında olmamız gerekmektedir. Sadece yılda bir kere altı Ekim'de hatırlamak değil, yılın her gününde mutlaka bu insanların varlığını kabul etmek, çünkü ciddi bir oran var. Çocukluktan yetişkinliğe kadar her yaş grubunda serebral palsili bireyler var. Onların hayatlarını kolaylaştırmak için ilk başta farkında olacağız. Sonrasında da gerek karar alıcı mekanizmalar, ilgili bakanlıklar, Belediyeler, S T K'lar, valilikler, bütün kamuyu ve özel sektörü de bunun içine katarak bu bireylerin hayatını kolaylaştırmaya yönelik adımlar atmaya devam edilecek. Umuyoruz ki bundan sonra onlar için hayat daha kolaylaşmış olur ve daha farkında bir toplum yaratmış oluruz. Teşekkür ediyorum.